Men kim sahne korursa, sıyanet buradan geliyor. Nefsehu kendini, şahsını, dave dinehu dinini, imanını. Dinini koruyacak. Din inanç demek, iman demek. Şimdi adam çıkartmış Halis Aydemir'e. Din İşleri Yüksek Kurulu'ndaki adam. Ayet olsa akılla inkar ederiz diyor. Bak ayet olsa akla sunmamız lazım diyor. Hadislerin hiçbiri sahih de olsa hüküm ifade etmez diyor. Tamamen dinden, imandan hariç bir konuşma. Şimdi bunu dinleyen adam, Ramazan programı diye, iftar programı diye, hocayı dinliyorum diye bunu dinleyen adam, tabii orada ne konuştuğu da ayrı bir şey. Belki her şeyi her yerde konuşmuyor. Biz bunu YouTube'lardaki özel derken YouTube'a atılan yani yaptığı konuşma. Ama belki Diyanet'in camisinde yapmamıştır. Onu demek istiyorum özel derken yani. Ama şimdi konferans salonudur, şudur budur, bunlar özel değil ki. Biz gizli çekim mi yaptık yani? YouTube'daki yayınından dinliyorsun. Şimdi reddiyeler efendim yapıyorum. Bugün de mesela tasavvufla ilgili acayip bir pis konuşma yapmış. Yani diyor ki bütün diyor bu tarikata girenler tasavvufuna karılarını şeyhlerine teslim ederler. Haşa haşa haşa. Gök yere inecek. Sabahattin Önkibar'ın bozuk ağzından daha bozuk bir pis ağız kullanmış. Ve aksi takdirde diyor postu alamazlar diyor. Halife olan herkes diyor mutlaka diyor karısını bile şeyhine teslim ederse diyor postu alır diyor. Ya böyle namussuz bir ifade olur mu ya? Böyle namussuz bir. Ha şimdi benim sitemi takip edin. O ona büyük bir reddiye yaptım. Kendi konuşmasını da size sesinden atıyorum mesela. Şimdi dinini korursan, fi şehr Ramazan, Ramazan ayında dinini korursan. Ya bütün kanallarda kendine göre İslami falan, hacı hoca veyahut da işte doçent, profesör, yazar, çizer, konuşma yapıyor. Ya bu ne iştir ya? Bu ne iştir? Bir insan Ramazan, eskiden Yaşar Nuriler vardı. İşte efendim Bayraktar Bayraklar vardı. Zekeriya Beyazlar vardı. İşte ondan sonra Mehmet Okuyanlar vardı. O şimdi belki de yine var, bilmiyorum. O öbürleri gibi diskalifiye olmamış olabilir. Ondan sonra Mustafa Öztürkler vardı. Allah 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 Allah. Gök gene iner bunların şirk ifadelerinden. Yani. Dirilme inkar etti Yaşar Nuri ya. Şimdi bu kadar şey, Türkçe namazı kıyetler, o neydi o Yunus Vehbi Yavuz var. Ondan çıkıyorlardı o 28 Şubat'ta. Türkçe namaz olur, 10 bardağa kadar içki idare eder. Neler yapıyorlardı bu milletin dinine, imanının içine ettiler. Şimdi onlar gitti. Şimdi burada bir acayip karmaşa oldu. Köye İslami kanallar arttı. Ama zındıklık da arttı. Deistlik arttı. Ateistlik arttı. Bütün milletin hafız hocaların kızları, oğulları eşcinsel, lezbiyen olmaya başladı ve intihar etmeye başladı. Ve onların fesatlarının, ifsatlarının, kötü tohumlarının semereleri biçilmeye başlandı. Şimdi de Hiç ehli sünnetin sözüne dikkat edilmeksizin bu batıl ehlinin, bid'at ehli de riddet ehli bunlar. Riddet, irtidat demek. Riddet. İrtidat ehli. Yani adam hadislerin hiç hükmü yok dinde derse Allah'ın ayetlerindeki kitabı vel kitabı yuallimumul kitabe vel hikmete. Kitabı öğretiyor, hikmeti öğretiyor. Kitap Kur'an, hikmet sünnet. Bütün tefsirler sahabe ittifak etmiş. Hikmet sünnet. Çünkü kitaptan sonra Resulullah neyi öğretti? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem felsefeye de hikmet deniyor. Haşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem felsefe mi öğretti? Demek ki buradaki hikmet nedir? Kesinlikle sünnet. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki şey öğretti. Biri kitap, o Kur'an. Biri de hikmet dediği sünnet. Sen adam sünnet hükümsüzdür diyor. Bu adam Din İşleri Yüksek Kurulu'nda ne işi var bunu? Müslüman mezarlığına gömülmemesi lazım. Yani misal bu itikatta ölürse Allah ona da tevbe nasip etsin, hayırlı ıslah etsin. Ben duacıyım, bedduacı değilim. Ama böyle bir adamlar televizyonlara çıkarıyor. Hem de bizim tarikat ehli, tasavvuf ehli, anaları babaları tasavvuf ehli, insanlar konuk alıyor ya. Ya ben burada kime konuşuyorum be? Hiç mi siz beni dinlemiyorsunuz? Dinlemeyin, dinlemeyin. Dinlemeyin. Bu konuları benden başka, fakirden başka isim vererek konuşan bir kişi yok. Yok. Maalesef. Maalesef. Üstüme kaldı. Ondan sonra. Bir tek Ebu Bekir Sifil Hoca, Allah selamet versin, Hoca Efendi'nin hakkını yemeyelim, o isim verir. Bir de Hüseyin Avni hocamız, o bizim büyüğümüz, o da isim verir. Bunun dışında ben isim veren bir şey duymam. Şimdi siz bunları dinliyorsunuz kardeşim. Ramazan ayında kim diyor dinini korursa. Dinini nasıl koruyacaksın ya? Din iman demektir. İman nasıl kurtaracaksın ya? Adam Sinan Canan'ı çıkarıyor. Efendim din adına bilmem veyahut da şey diyor. Ya daha onu bile tanımıyorlar kimini. Ben de tanımıyordum. Ama bir baktım Adem Aleyhisselam Havva annemize hayali bilmem ne, aslı yok, astarı yok, bilmem hayal mahsulü. Kur'an'ın bütün ayetlerinde geçen Adem Aleyhisselam'ı yok diyen bir zihniyet nasıl Müslüman olabilir? Zaten bütün videolar İslamoğlu ile beraber. Mustafa İslamoğlu YouTube'a görüyorsun. Hepsi beraber konuşuyor. Bu adamları Ramazan günü iftara, sahura konuk alanlar bu milletin dinine, imanına ne kadar büyük zarar verdiklerinin farkında mıdırlar acaba? Şimdi Ramazan'da önce imanını koruyacaksın. Hele bu zamanda yani pek sohbeti dinlenecek hoca da az kaldı. Hele televizyonlarda çıkanların ekseriyeti akademisyen adı altında bir zehir sokuyor. Ekseriyeti diyorum. İstisnalar, müstesnalar kaideyi bozmaz. Bunlar prim yapıyor. Ne bileyim ben ya. Adam ne kadar uçuk kaçık konuşursa, o Adem Aleyhisselam'ın babası var derse, o daha çok izleniyor. Dedesi var diyen, o bu yeni bir şey söyledi ya. Bu adamın çok fikri hür, vicdanı hür. Ondan sonra milleti de cehenneme göndermekte özgür yani. Bunun başka bir izahı yok.